Herkese merhaba arkadaşlar. theHunter Call of the Wild'ın yepyeni haritasından ve yepyeni videosundan merhabalar dediğim anda bıldırcınlar uçtu. Lan kaç tane? Arkadaşlar şurada tam böyle geçerken seslerini duydum, dedim şurada giriş yapayım dedim. Hem dedim he, ses var, buradan direkt başlarız bıldırcın avına demiştim. Girişi dahi yapamadık. Dur tekrardan giriş yaparız <laughs> arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bıldırcın avı yapacağız ve sizlere yeni haritayı tanıtacağım. Güzel bir başlangıç oldu. Bıldır... Lan abi çok hızlılar ya. Bak bak. Lan mermi bitmişse. Aa bak bir tanesini buraya düşürmüşüz. Bir tanesi ileriye doğru gitti. Evet görmüş olduğunuz gibi bıldırcın bu şekilde. Bunu alalım. Şu diğer silahımızın da mermisini değiştirelim. Arkadaşlar şu tarafa doğru gitti bıldırcınlar. Şurada da rakun mu ne var, şimdi çekeceğim bir tane ona da. Ya har- haritada sürekli her saat her dakika başı yağmur yağıyor. Evet bıldırcınlara yine yakınız. Açık alanda denk gelmemiz güzel oldu. Köpeğimizi alsak mıydı acaba? Dur bakayım şuradan bir izleyelim bakalım. Şu ta- tarlanın bu tarafında bir yerde falan bazen görebiliyoruz. Ama şu anda yoklar. Daha ileriye gittiler çünkü. Bak şuradan da bir şey gidiyor. <laughs> Bak bak. Şuna, şuna bir çekmemiz yok mu la? Vuramadık. Nereye atıyor oğlum bu silahla? yirmi beş metreye sıfırlıymış bu da ya. Şunu elli yapak. Evet arkadaşlar ileride bıldırcınlar var. Şu an nedense garip bir heyecan var içimde bu arada. Ya bu şu silahı göstermek için de bu silahı aldım. Aslında bu bıldırcının hakkı otomatik de. Hava bulanık, yağmur üstümüzden yağıyor. Değişik bir video oluyor. Bu bak gidiyor gidiyor gidiyor. Bak ko- kondu önümüze. Çok güzel bir atışla indirdik bıldırcını arkadaşlar. Lan oğlum oradan bir şey gidiyor lan yerden. Tavşan mı lan o? Amına.
Evet, çok güzel bir atışla indirdik bıldırcınımızı arkadaşlar. İkinci bıldırcınımızı aldık. Çok güzel gidiyoruz şu ana dek. Bu neymiş lan? Motor mu? Bu arada şuradaki neyse ona da vurmuşuz. Belki ölmüştür. Very low kanaması var. Aslında bakayım bu tarafa doğru bıldırcın gitmiş mi? Yok, bir şu onu siktir et. Sik O ne lan? Kendi başını ye. Orada bir çakal bağırdı. Şu tarladan devam edelim arkadaşlar. Bıldırcınlar bu tarafta çünkü. Tavşan var. Şuradan bir bıldırcın iz- izine düşmemiz lazım ama şunlar da hep başka bir şey izi mi? İki tane mi vardı lan sadece burada? Arkadaşlar bu tarlada baya bak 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 uçurduk ya. Bak keşif yapıyordum. Ormana doğru gittiler. Onları bulama zor. Çok zor. Evet, en azından keşif yaparken nerede avlayacağımızı bulabildim. Ee, arkadaşlar şu kısımda bakın, ta ben oradan buraya kadar geldim. Güzergahlarıma da geldim. Güzergahlara çadır attım. Mesela buralarda tavşan çok. Domuz çok. Bak ben aslında niyetim şu geniş alana gitmekti. Şu an haritada şu kısımda e, bıldırcın avını rahat bir şekilde yapabiliriz. Tamam, şu koşmayı keselim artık. Ya abi niye bu kadar yağmur yağıyor? İyi de yani sebebi neydi ki? Burada pamuk tarlası mı ney lan? Domuzlara bakarken denk geldi ha. Bak belki şurada bizonları var galiba. Yok, otlak. Arkadaşlar kuşlar şöyle ormanlık alana girdiği zaman e, vurması gerçekten çok zor oluyor. Ha buradan ileriye doğru sürebilir miyiz? İleride de lan çadır bir sen git. İleride yine boş bir arazi var. O tarafa doğru bir bunları bir kovalayacağız bakalım. Ben görmüş olduğunuz gibi bu bıldırcın izi hep şunlar. Ya bakın şu noktada abi şunu şuraya çakıldım kaldım. Oraya gidiyorum. Oradan oraya dolanıp duruyorum. Dedim şu haritayı bir keşfedelim ya bakalım nerede ne varmış dedim. En sonunda e, bıldırcınların ana mekanını bulduk gibime geliyor. Şurada mı? Ağacın altında bir şey gördüm sanki. Şu tarafa doğru ilerideler. Lan.
Onlar şu tarlalara doğru sürmem lazım. Galiba sürdüm de. Şuradan önümüzden uçurursak güzel olacak. Ama yine ağaçlar var ya. Olmadı ki. Şunlar ne izi lan? Vallahi uçurduk ama sadece bir hayal meyal ya gördüm, göremedim. Evet, bu tarafa doğru gitmişler. Bakayım şurada şey var. Yenice gitmişler. Evet, doğru yoldayız. Şu tarlaya girdir, girdilerse güzel. Gir, evet girmişler ama ileriden geliyor sesleri yine. Sesler yine ileriden geliyor. Şu yakın yerden kaldırmamız lazım. Arkadaşlar bu köpeksiz yapılacak bir av değil ya. Hani böyle koşarak zor. Bak yine ormanlık alana girdim, girmişler. Yine böyle bir beyaz tarlaya geldim. Burada kamerayı açtım ki. Yani yine öyle uçurma uçurma olursa atalım diye. Bak o işaretlediğim yerler böyle açık alanlar. Demin de bu böyle bir yerden uçtu zaten. Uçurttuk bıldırcını zaten arkadaşlar. O tarafa doğru gideceğim. Orada bir tane ev var. Gideriz, o evi de açarız. Aslında kafamda değişik planlar var. iki üç kişi girecek tarlanın bir başından. Yani ama bıldırcın olduğuna emin olduğumuz tarlaların karşıya sürecek bize doğru. Belki öyle bir şeyler yapabiliriz. Burada hindi varmış. Bu işaretlediğim yere geldim bu arada arkadaşlar. Bura boş değil. Ormanlık bir alanmış. Ben orayı boş bir alandır diye düşünmüştüm ama boş değil arkadaşlar. Tavşan varmış. Aha bak hindi uçtu. Burada tavşan da var. Bak hindi zonuymuş bura. Hindiyi vurduk mu acaba? Oo gelmiş. Ama çok az bir kanaması var. Hindi de kolay kolay ölmüyor yani. Ulan hindi dokuz canlı mı bir şeymiş arkadaşlar. Bir yerde tavşan mı bir şey var da şuralarda bir yerde çözemedim. Çok ot var. Birazdan o bıldırcınları uçurduğumuz yere tekrar gideceğiz. Şuradan bir tavşan almak istiyorum ama. Aa bak tavşan burada bir yerde. Oğlum nereden uçuyorlar lan bunlar? Bir göremiyorum ki. Vallahi bir hayal meyal gördüm, şu tarafa doğru gittiler ama hep ormanın içinden uçuyor bunlar ya. Abi kuşların uçacağı yeri mi yanlış yaptılar acaba? Ben çözemedim yani. <laughs> Tam dedik ee, tamam bıldırcın avını yapacağımız yeri bulduk. Yine olmadı. Arkadaşlar sürekli ormanın içindeler. Hiç dışarı çıkmıyorlar. Ormanın içine girdikleri zaman da gözükmüyor. Aha.
Lan gözümün önünde uçtu gitti ya lan. Ay sen poze gibi Allah belanı vermesin ya. Vuramadık. Şuraya girdiler bu sefer de ya. Lanet olsun. Aha bir tane yedi. Şurada bir tane vurduk. Abi. Aa düşmüş. Bu ne lan? Oğlum. Bu ne kadar kan akmış lan o kuştan. Bu ne lan? Bir şey var. Bir şey sıçradı gitti ama. Bak. Uçtular. Şöyle yoldan gideyim ben. Çıkarlarsa. Bak çadır kurduğumuz yerdeyiz ha. Burada kaybetmiştik ya bıldırcınları. Ya oğlum tam ağacın içine uçuyor kuş. Ne kadar akıllı bir kuş ya. Dur dur. Bu iş zevkli olmaya bak. Ya oğlum bak kenarda tarla var. Sizin orada uçmanız gerekiyor. Salak mısınız? Niye ormanda uçuyorsunuz? Nasıl bıldırcınsınız siz ya? Yere dikkatli bakayım da yerde görebilirsem yerde de atacağım. Abi bizim bıldırcınlar nereye gitti? Ha bu tarafa doğru gitmiş. İz. İzi bu tarafa gelmiş. Tarlanın içine mi girmiş? Yo, yolda iz yok. Allah Allah. Şunlar ne iz acaba? Yok bunlar bıldırcın izi değil. Şunu hıza bak ya. Hıza bak, hıza hıza. Birden yükseliyor ama tabii benden kaçamaz arkadaşlar. Evet bunu da alalım. Bayağı da iyi para veriyor ha. Evet şu tarafa doğru. Ulan ben de diyorum bu ne ayağımın altından giden. Nerede lan o?
Öldü. Bir de rakun vurduk. <laughs> Dızcı Faruk. Oo, very fresh'miş arkadaşlar. Şurada uçurabiliriz. Şu silahın gezi biraz daha güzel. Ee, pozeye şey taksaydık keşke. Yeşil, yeşil gez var ya, onu taksaydık. Daha güzel olurdu. Evet, bıldırcınlar bu tarafa doğru gitmiş. Tam diyoruz ki tam istediğimiz av geldi. Kuşların uçtuğu yere bak. Ormandan uçuyorlar anasını satayım. Aa, bak şu şeyin içinden. Bak bu da güzeldi. Şu tarlanın içinden ses geldi. Şunu alalım. Tarlanın içine doğru gidelim arkadaşlar. Şuradan ses aldım. Şu ne izi bu arada? Bak şurada izler var. Aha, bu tarafa doğru gitmiş. Domuzlar için ayrı bir video gelecek. Hiç, hiç, hiç canınızı sıkmayın siz. Bak şuradan uçurtursak hiç şansları yok. Ben sana sö- size söyleyeyim. Abi demin şurada görmedim mi ben izi? Nereye gitti bak bak. İz şuradaydı. E, bu iz geri oraya dönmüş. Bu tarafa doğru gitmiş. Şöyle gelmiş. Şuradan oraya girmiş. Yağmur yağıyor. Şunu şu tarladan uçurur. Bunu da alırsak daha bir şey istemiyorum ya. Devam etmiş böyle. Ama önümüz güzel açıklık. Çıkarsa herhalde vururuz. Oo, ilerideler, ileride. Dürbünle bir bakayım gözükecekler mi? Burada yani orada olsalar bile gözükmezler. Tarlaya baksana, çok sık. Evet arkadaşlar, bu av için köpek kesinlikle şart. Yalnız bizim köpek değil. Bak bak uçuyor lan. Aha. Geldi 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 geldi. Şuraya kondu. Uçmadı. Uçtu. Kaçırdık lan, uzak uçtu. Şunu spotla spotla spotla. Nerede lan? Lan o, aha spotladım valla. Hala uçuyor. Aha. Konacak mı? Hala uçuyor lan. Gitti lan. Vay anasını, gitti ya lan. Şu yere var ya bir sürü indiler galiba. Ben öyle gördüm. Şuradan bir, bir şey mi uçtu? Yine ormana girdik anasını satayım. Tarladan çıktık. Bak hala çıksa bile şey yok. Mermi yok. Burada en fazla sesini duyabiliriz. Önümüz hep böyle ormanlık alan. Yağmurun sesi bir yandan kafamı karıştırıyor. Bir tane vurdum ama.
Oğlum bu nedir ya? Allah'ını seversen kana bak, şuna bak. Kana bak, kana, <laughs> Allah Allah. Evet arkadaşlar, şunu da alalım ve videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bıldırcın avı bu şekilde. Yani aslında güzel ama yani görmüş olduğunuz gibi açık alanda hiç denk gelmedi doğru düzgün. Gelenleri de zaten rahat bir şekilde vurduk. Oyun bıldırcın avı gerçekten çok zevkli ama görmüş olduğunuz gibi ormanda çıkıyor hep. Böyle ağaçların olduğu yerde orada da görmek imkansız yani. İnşallah düzeltirler. Bunu biraz daha or- tarlalık alanlara kaydırırlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.